Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. Bunu duyan hükümdar, onu bana getirin dedi. Hükümdarın elçisi gelince Yusuf Aleyhisselam, sen önce dönüp efendine de ki, o ellerini kesen kadınların meselesi neydi? Kendisine soruver. Zaten benim efendim o kadınların fendini pek iyi bilir.
Evet. Diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir yerde Yusuf'un yerinde olsaydım ben böyle bir haber gelince hemen çıkardım. Çıkmazdı. O da çıkmazdı. Ondan daha az temkinli hareket etmezdi. Fakat onun kadir kıymetini vurgulama adına çok önemli. Böyle bir ifade, böyle bir tavır ortaya koyma İsrailoğullarını yumuşatma adına da çok önemlidir. Yani muhataplarının bir kısmı Yahudilerdir onun, Musevilerdir. Yumuşatma adına. Bahsetmiştim size. Yani Yahudilerle, Yahudi cemaatiyle otururken bir aralık nasıl olduysa yani Efendimiz Hazreti Musa mesele geldi. Ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dedim, Buhari'de şöyle bir hadis-i şerif var. Buyuruyor ki beni Musa İbni İmran'a tafdil etmeyin. Ben ahirette haşrolduğum zaman arşın kavaidi altında onu göreceğim. Tur'daki saikaya bedel bir saika yaşamadı mı? Yoksa benden evvel mi haşroldu? Anlattım ben bunu. Hepsi böyle kalabalık diye döndü. Bak böyle yaptı. Evet. Şimdi bu bir gerçek. Bir Kur'an'a hakikat yani. Bunda mutlaka Hz. Musa'nın büyük olduğu hususu öne çıkmayabilir. Bazen bir mercuh racih hususi bir meselede tereccüh eder sözü var Hazreti Üstad'ın. Olabilir yani öyle bir meselede faik olabilir. Ama yani işte öyle o türlü bir ifade, o espri çok önemli yani onların gönlünü fethetme. Siz öyle bir şey verirseniz yani atiye-i ula falan diyelim. Bu defa onlar sizi dinleme mecburiyetinde olurlar. Sizi dinleme lüzumunu duyarlar. Evet.
Miraç'ta Efendimizin Hazreti Musa'ya gitmesi, yer çelmesini de bu açıdan değerlendirir.
Evet.
İsrail kaynakları kıssanın bu bölümünde de Kur'an'dan farklı ayrıntılar ve Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın değerini düşürecek tarafları naklederler. Oysa Kur'an'ın anlatımı onun bir peygamberden beklenen örnek tutumunu özetler. Onun bu davranışlarıdır ki kralı onun Maliye Bakanı, hatta başbakan olarak görevlendirmeye sevk etmiştir.
Hocam kattane eydiyehunne diyordu. Kattane tefil babında olunca ellerini sanki parçaladılar gibi mi bir mana vermek lazım?
Bakın çok farklı farklı kestiler ellerini demek ki. Ayşe validemiz de öyle zenane Mısreş ve hengameyi cilve-i Yusuf filan Hafız-ı Şirazi'nin ve Yasadi'nin Gülistan'ında yine 55 sene evvel hatırımda kaldığı kadarıyla Ayşe validemiz bunu dedi ki Levâi zelîhâ levre'eyne cebîne le âserne fil katil kulûb alel eydi diyor. Diyor ki Hz. Yusuf'un muasırı kadınlar diyor, Hz. Yusuf'u gördükleri zaman ellerini bıçaklarla parçaladılar diyor. Eğer benim efendimin cebini, pakini görselerdi diyor, ellerine vurdukları bıçakları kalplerine saplarlardı diyor. Demek ki Ayşe validemiz de Efendimizin gerçek güzelliğini görüyor yani hakiki. Ona iyi bakıyor demek. Zayıf bir rivayette buyurur ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Yusuf güzeldi ama ben şirinim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. قَالَ اجْعَلْنِي عَلَى خَزَائِنِ الْأَرْضِ اِنِّي حَف۪يظٌ عَلِيمٌ. Yusuf Aleyhisselam beni ülkenin hazine işlerinden sorumlu bakan olarak görevlendir dedi. Çünkü ben malları iyi korur, işletme ve yönetimi iyi bilirim dedi.
İlim yörüngesi bilirim diyor. Burada bazı tefsirlerde bu şey vardır yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beyanı ile vazife istenilmez, belki verilir. Efendimiz de bu vazife onundur ki o benim değildir der. Onun değildir ki o benimdir der. Bu açıdan da vazife ve sorumluluk istememek lazım. Beni yükseltin, beni işte komutan yapın, beni kaymakam yapın, beni vali yapın denmez. Esas İslam dininde temel espri budur. Kimin liyakatı varsa o alınır, yapılır. Tabi bu yani din İslam'ın temel disiplinlerine inanan insanlar içindir. İnanan insan talep etmeyecek. İnanan insanlar da talep eden o vazifeyi vermeyecekler. Şimdi bir insan liyakatı olduğu halde talep ediyorsa şayet isaat ediyor demektir. Liyakatı olmadığı halde talep ediyorsa hıyanet ediyor demektir. Ama hiç kimsenin bulunmadığı bir yerde o işi derfiş etmezse şayet o mevzuda millete ait, devlete ait bir kusur yapılacaksa istemediği takdirde bu defa isaat etmiş olur o.
Şimdi demek ki orada Seyyidina Hazreti Yusuf'tan başka kimse bulunmadığından dolayı onun öyle bir vazifeye talip olması normaldi. Ama burada mukarrebine göre hemen kendisini öyle bir kapı aralanınca İcalne alâ hazainil ard, beni yerin hazineleri üzerinde bir nazır gibi, bir vazifeli gibi kıl filan demesi dediğinden dolayı uzun zaman, bir sene, iki sene tam o vazifeyi deruhte edemedi. Seyyidina Hazreti Yusuf Mısır'ın içinde dolaştı durdu yani değişik vazifelerle. İşte o araziye baktı. Belki onda bir hikmet var. Çünkü etrafta o araziyi görmesi, bu zirai şeyler mevzunda insanlara fikir vermesi, kontrol etmesi, şu işi şöyle yapın, bu işi böyle yapın filan demesi, memurlarını vazifelendirmesi için orada da onun o acele edip böyle bir meselede talepte bulunması dolayısıyla belki devletin başına geçecek, öyle bir meseleyi geciktirmesinin bir hikmeti var. Burada da yine bir hikmet var.
Hocam ticaret yapıyorlar. Yusuf Aleyhisselam ticaretin her merhalesine güvenini, emniyetini vurguluyor. Yani malı satarken de verirken de her aşamada.
Ticarette de o çok önemli bir mesele. Milletin kuşkulanmaması lazım, endişe duymaması lazım. Aslında kazanmak istiyorsanız bence meseleyi emniyete dayandırmanız lazım. Güven insanoğluna dayandırmanız lazım. Hani bildiğiniz gibi Kutup El-Adaletü İçtimaiye fil İslam'da da anlatır orada. Ebu Hanife'nin çoklarının çok önemli misallerini anlatır da Ebu Hanife rahmetullahi aleyh hazretleri bezzazlık yapıyor aynı zamanda. Babasından kalma, sabitten kalma bir şey, ticaret var. Orada dükkanında çalıştırdığı insan da var. Birisi geliyor oradan bir kumaş alıyor. Meğer defoluymuş o. Fakat sağlam şeyi alıyor. O parasını alıyor ondan. Dükkanda geliyor, bunu sattım, parası parası bu diyor. Fazla almışım diyor. O diyor adam öyle verdi. Hemen şeyi alıyor. Parayı çarşıya düşüyor. Adamı buluyor. Diyor ki işte bu defoluydu, bunun fiyatı buydu, yarı fiyatıydı falan diyor. Yani bu. Şimdi böyle olunca siz o çarşıda, pazarda bunu duyduğunuz takdirde bu adam aldatmıyor diye hep onun dükkanına gidersiniz. Şimdi böyle yapan bir insan kar mı eder, zarar mı eder? İşte Yusuf Aleyhisselam o. Yusuf Aleyhisselam o. Satacak orada o. Bütün çevre ciddi bir kıtlık yaşıyor. Normal fiyatla bile verse çevrenin böyle fakr-ı zaruret içinde, kaht içinde kıvrandığı bir dönemde çok önemli bir mesele. Peygamber firaseti.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Hem odur ki yeri yaydı. Orada sağlam dağlar yükseltti. Irmaklar akıttı.
Çekti, uzattı medde, çekti, uzattı, farklı buğutlara ulaştırdı, farklı buğutlar var. Bunu sadece yeryüzü, satı olarak böyle düzgün hale gelmesi demek değil yani. Çekti, uzattı, farklı şekillere soktu. Burada aynı zamanda o yukarıda can bizim şimdiye kadar söylediğimiz, mırıldandığımız şeyler, gerçi esbab vaz edilmiş falan da böyle kendi kendine böyle güneşten kopmuş bir parça olsa nihayet belli bir şekil alır. Dağı dereyi izah etmek mümkün değildir. Ormanı, çölü izah etmek mümkün değildir yani bunlar. Kendi kendine niye böyle hepsi aynı olmuyor? Neden yani? Biri öyle bir farklılık arz ediyor, diğerleri farklı oluyor gibi şeyler var, mülahazalar var. Bunlarla Cenab-ı Hak kudreti kaidesini şey yapıyor. Evet, değişik buğutlarla bunu çekti uzattı demek.
Değişik.
Evet. Sonra orada فَجَعَلَ فِيهَا رَوَاسِيَ وَاَنْهَارًا. Dağla esasen nehirler, ırmak yerleri birbirine zıt şeylerdir yani. Bunlar iradeye vabestedir. Kimse öyle olacak, kimse olacak. Kendi kendine olacak gibi şeyler değil bunlar. Ne çekim gücü, anil merkez hareket, ne de ilel merkez hareket bunları belirleyecek mahiyette şeyler değildir. Hazreti Pir'in de ifade ettiği gibi bu kanunlar şuursuz şeylerdir. Şuursuz kanunlardır. Ondan sonra da yeryüzünde semerat.
Her meyve türünde iki eş yarattı. Sürekli olarak geceyi gündüze bürüyüp duruyor. Elbette bunlarda iyice düşünen kimseler için alacak nice dersler ve ibretler vardır.
Bunda açıklama var mı?
Çiçeklerin ve meyvelerin erkek ve dişi olarak çift unsurlara sahip oldukları ve bir
Çok erken dönemden beri bilinir yani o da. Böyle incir gibi, hurma gibi şeylerin, bunların şeyleri de kendi kendilerine tozmalarıyla erkekliği, dişiliği kendilerinde değil yani. Bir başka şeyde onlar rüzgarlarla bunların aşılandığını, böcekler vasıtasıyla aşılandığını söyler yani. Eski tefsirler de söyler bunları ta İbn-i Cerir'e kadar herkes söyler. Fakat burada bir de işte bu çift kelimesi önemlidir yani 14 asır evvel her şeyin çift olarak yaratıldığı, eş yani yönlü eş demek, iki olarak yaratıldı demek doğru değildi. Böyle çift yaratılıyor, zevç, zevci olarak yaratılıyor. Demek ki yani insanlar öyle yaratıldığı gibi hayvanlar da öyle yaratılıyor. Yani üreme o şekilde devam ettiriliyor. Aynı zamanda ağaçlar, meyveli, meyvesiz ağaçlar onlar da öyle yaratılmış. Onlarda da erkeklik, dişilik var. Diyor bir o. Bir de onların isteği niyeti yanında yuşilleylennar daha evvelde geçtiği gibi yani.
Evet, yuğşil leylen nehara diyor. Buradaki mef'ullerden bir tanesi fail takdir edilince neyin neyi kovaladığı, neyin asıl olduğu, yani zulmetin asıl olduğu, ışığın. Tabi zulmetin asıl olması, ışığın tali olması mevzu çok şey hatırlatır yani. Evet, hatta güneş bile sizin atmosferiniz olmasa sizin kürenizi ışıklandırmaz yani aydınlatmaz. Bu atmosfer sayesinde aydınlanır.
Madde antimadde oraya kadar bir çiftlik olduğu da.
O da oraya kadar o da bir çift yani. Antimadde şimdi telaffuz ediliyor. Evet.
وَفِي الْأَرْضِ قِطَعٌ مُتَجَاوِرَاتٌ.
Bak hep o zaviyeden bakın yani. Bu vahdeti kanun varsa bir şeyde, vahdeti kanun, nizam, belli bir ölçüde yani her şey adet-i ilahi açısından tek bir noktaya irca ederek, bir aneti veçe irca ederek onu anlayabilirsiniz. Fakat çok farklılıklar var burada işte. Dağı, dereyi, ovayı, obayla beraber müşterek müteala etme. Bunların hepsi böyle tabiatın ürünü gibi görme mümkün değil yani. Aklın alacağı şey olmadığı gibi. Burada da işte yeryüzünde meyvelere, ağaçlara vesairelere böyle efendim baktığınız zaman da bunlar da çok farklı şeyler. Yani nasıl oluyor da bunlar böyle oluyor? O şeyin mahiyetinde mi var? O anil merkez kaçan kürenin mahiyetinde mi var onun tohumları? Bundan sonra öyle meydana geliyor. Yani izah etmek mümkün değil. Bunların hepsinin hiçbirinin direği yok. Hepsi bir kudret-i ilahiye dayanıyor. Yani sadece arz sema değil yani. Sistemler, nebulalar değil. Hepsi bunların bir kudret-i ilahiye dayanıyor. İzah edemezsiniz yoksa.